Yepyeni bir günden herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz güzel arkadaşlarım. Güne kuzenimde kahvaltıyla başladım. Ondan bir şey alacağım. Aldığım şeyi videonun sonuna doğru göstereceğim. Ee, hepinize şimdiden iyi seyirler ve çok güzel bir gün dilerim. Pazartesi temizlik günü dedik. Evde genel bir temizlik yaptık. Salı günü düzen günü dedik. Ben şimdi durdum, düşündüm. Düzen yapacağımı biliyordum ama nereden başlayacağımı şöyle bir iki üç saniye planladım. Girişe karar verdim. Şimdi buradan başlıyoruz. En girişten, e, her şeyin içine bakıp toparlayacağız. Yakın zamanda bütün dolapları elden geçirmiştim biliyorsunuz. Bugünkü videoyu şu motivasyonla izlemenizi rica edeceğim. Yani benim amacım bir sistem kurmak. Ee, o zamandan bu zamana bile dolap içlerinde göreceksiniz bir sürü karışıklıklar olmuş. Bunların yığılmasını önlemek, evde kalıcı bir düzen sağlamak. Kalıcı düzen sağlamanın birinci kurallarından bir tanesi de bir sistemin olması. Ve ben iki bin yirmi altı senesinde bunu yapmaya kendime söz verdim. iki bin yirmi beşte çok denedim ama yüküm çoktu, eşyam çoktu. Birçoğundan kurtuldum. Daha rahatım, daha iyiyim. O yüzden iki bin yirmi altı bizim planlı, düzenli, sistemli, evimizin her zaman derli toplu kaldığı, bizim de daha az yorulduğumuz bir sene olsun inşallah.
Bu yaptığım düzen işlemini haftada bir gün yapıyor olsam hiçbir zaman o yığıltı, dağınık görüntülere ulaşmayacağım. Bunu fark ettim. O yüzden, e, çabam da bu yönde. Hem de gözümde büyümeyecek. Mesela bu yaptığım iş benim çok vaktimi almadı. Hem keyifliydi, eledim. Mesela geçen bu ayakkabıyı atmadığıma pişman oldum. Şimdi baktım, hayır dedim, ben bunu giydirmek istemiyorum. Onu atıyorum. Yani atmak dediğim çöpün kenarına koyacağım. Evden çıkmasını istiyorum. Kalan ayakkabılarını da düzenli temizlemek istiyorum çocukların. Kirli ayakkabı sevmiyorlar, ben de sevmiyorum. Böyle fırsat buldukça silerek dolaplara yerleştirip hani zamanı geldiğinde temiz temiz giymelerini çok istiyorum. Geçen gün bir arkadaşım aradı. Dedi ki ben dedi senin videonu açtım, eşya eleme videonu, ben de döktüm her yeri. O ne kadar güzel bir hismiş. Daha önce hiç yapmamıştım dedi. Nasıl mutlu oldum, nasıl? Yani onun o yaptığı hafiflik bile bana oradan geldi. O hafifliği hissettim. O yüzden siz de eğer hala bekliyorsanız iyi bir fırsat. Yani yılı biterken böyle bir şey yaparsanız yeni yıla daha bence motivasyonlu ve iyi girmiş olacaksınız. Bunu bir değerlendirin. Yapanlar, bu düzeni oturtanlar şu an zaten beni onaylayarak izliyorlardır eminim. Hepinize selam olsun.
Instagram'dan yazdım ama
Girişi bitirdim. Şimdi hemen çocukların çekmecelerine bir geldim. Buradaki amacım hem dağınıklığı toparlamak hem hep bir gözlem yapıyorum. Ne giyiliyor ne giyilmiyor, giyilmeyeni kaldır. Ne giyiliyor ne giyilmiyor. İşte, e, eski yerini kaldır. Bazen kirli şeyler çekmeceye giriyor mesela. Onları takip ediyorum. Kızlar katlayacağım dediğinde, hani çamaşırlarını topladığında kirlileri de koyabiliyorlar. Anlayamıyorlar her zaman. E, onun da kontrolünü yapıyorum. Böyle bütün çekmeceleri sırayla elden geçirelim. Bir yandan da yorumlarınız üzerinden birkaç bir şey söyleyeceğim. Ee, bir tane arkadaşımız demiş ki, yani sizin kanalınızın bu kadar az izlenmesine çok hayret ediyorum demiş. Yani diğerleri hep yirmi binlerde, siz nasıl böyle oluyor? İnanın ben de anlamıyorum. Yani ben izlenme kaygısıyla bunu söylemiyorum. Sadece bazen diyorum ki aslında daha çok olabilirdi diyorum. Çünkü Emm, bilmiyorum, ben de mutluyum bu kanalımdan. Sizlerle olmaktan çok mutluyum ve sizin gibi daha çok insanın olduğunu düşünüyorum. Eee, kanalımı sevebilecek ama demek ki ulaşamıyorum onlara ya da denk gelmiyor ya da bilmiyorum neyin olduğunu bilmiyorum ama, ımm, sizlerle de çok mutluyum. Gelen her zaman başımın üstünde yeri var. Çok mutlu olurum. Eee, öyle yani. Bu konuyla ilgili şöyle de bir gözlemim var aslında. O tarz günlük video yükleyen kanalların başlıklarına falan baktığımda hep bir merak ettirici bir şey var içinde. Hep böyle bir işte aldım, şu kadara ne aldım, işte, e, görümcem bana şunu söyledi gibi böyle insanı meraklandıracak başlıklar koyuyorlar. O zaman da tabii muhtemelen, e, merak ederek bir açıyor, e, insanlar. Açınca da videonun içinde kalıyor olabilirler. Ben de hiç öyle şeyler pek olmuyor. Onu beceremiyorum. Yani o bana samimi gelmiyor. Bazen oluyor, bazen gerçekten, e, yeri geldiğinde ben de öyle başlık yazıyorum ama onu öyle acaba ben şimdi nasıl merak uyandırayım da kanalıma videomu izlesinler mantığıyla değil, gerçekten videonun içeriğine uyduğu için bazen öyle bir başlık koyuyorum. Em, bu da olabilir. Koyayım mı ben de öyle başlıklar? Size de iyi gelir mi? İlginç gelir mi? Yani ben normal bu videodan bile öyle bir başlık koyabilirim. Ee, gerçekten yine içeriğini yansıtan ve sizi meraka düşürecek. Ama, e, benim samimiyetimi bozar mı? Sizin fikrinizi alayım. Şimdi çok sık kullandıkları burası. Yine burasında birikmeden bir güzel içindeki çöpleri ayıklayacağım, bitenleri ayıklayacağım. E, fazlalık ne varsa toparlayacağım, yerleştireceğim. Böylelikle hem temiz olacak, hem düzenli olacak. Hem çocuklar da aradıklarını daha kolay buluyorlar. Süreç benim için daha kolay oluyor. Yapacağım hani bir günlük bu iş bana geri dönüşleri gerçekten bayağı olumlu oluyor.
Bir de benim, ım, ağzım çok laf yapmıyor galiba. Nasıl? Yani o günlük videoları izliyorum. Bayağı böyle bir şeyler anlatabiliyorlar. Böyle hayatlarıyla ilgili bir şeyler anlatıyorlar, sohbet ediyorlar. Ben onları çok beceremiyorum. Gerçekten yapı itibariyle sosyal biri değilim ben. Bayağı içe kapalı biriyim. Çok sosyalleştiğimde aşırı hastalanıyor gibi enerjim düşüyor ve bana bir şeyler oluyor. Yapım müsait değil. O yüzden ağzımda çok laf yapmaya hazır değil. Ben anca okuduğumu anlatabilirim, bildiğimi anlatabilirim, bana iyi gelen şeyleri anlatabilirim ama hayat üzerine böyle bir şeyler söyleyemem galiba, söyleyemiyorum galiba. Şimdi bu oyuncak dolabına geldi sıra. Bir güzel burayı ayıklayacağım. İçinde ne var ne yok çer çöp hepsini çıkartıyorum. Ee, Lila'nın, İpek'in o az önceki gizli dolapları vardı ya, oralara özellikle İpek'inkine dokunurken bayağı strese girdim. Hiç onunla aramı bozmak istemiyorum. O yüzden çok müdahale etmedim. Onu da söyleyeyim. Toplamda bir torba çöpüm çıktı. Torba torba elimde torbayla oda oda geziyorum. Şimdi benim odama geldim. Burada bakayım ne var ne yok ama önce dolapların içinden başlayacağız. Dolaplar toz olmuştu, onu biliyordum. Önce bir toz alacaktım. Ortalıktaki ıvır zıvırı kaldıracağım. Bir de askıları düzenleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Ben bu askıları tek tek yapacağımı söylemiştim ama sonra yorumlarınızda onu yapmamamı çok söyleyen oldu. Orada da böyle bir arada kaldım, vazgeçtim. Plastik askılar bu arada kırılıyorlar sürekli. Ee, kıyafet çekerken falan kırılmaya başladılar. Madem öyle biraz daha böyle devam etsin. Sonrasında yine bakarız. Onlar azalınca e, eksikleri aynı seri tamamlarım. Öyle öyle hepsini bir yaparım zaman içerisinde. Ama beni vazgeçirdiniz yani o konudan. Teşekkür ederim.
Sırada benim dolabıma geldi. Burada biraz dağınıklıklar oldu. Kırılan askılar olmuştu. Onları bir güzel toparlayıp hepsini yerine koyacağım, yerleştireceğim ve tozunu alacağım. Benim yerime şöyle bir kendinizi koyun. Bir önceki gün evinizi çok güzel toparlayıp temizlemişsiniz. Zaten öncesinde büyük bir eşya azaltma yapmışsınız. Sonraki gün böyle dolap içlerinizi her tarafını düzenlemişsiniz. Tozlarını almışsınız. Ben böyle, e, çok iyiyim. <laughs> Gerçekten anlatamam mutluluğumu, çok anlata anlata bitiremiyorum bugün ama öyle. Ne yapayım? Geçen gün, e, bizim mahallemizin yakınında romanlar oturuyor. Ben onları çok seviyorum. Onların çocuklarına anlatmışımdır size. Eskiden hep harçlığımı paylaşırdım. O yüzden onlar da beni ayrı bir severler yani. Bir de ben böyle yazın çiçekli elbiseler giyiyorum. Hep bana iltifat ediyorlar. <laughs> Her neyse yani oradaki kadınlar. E, bir tanesi dedi ki geçen gün. Dedi ki benim dedi kızım dedi çok zayıfladı dedi. Seninle aynı oldu neredeyse dedi. Senin giymediğin kıyafet varsa verebilir misin? Dedim tam yerine geldin yani veririm. İnanın o gün, e, dolabımdan göz kararı, onu o gün video çekmediğim gün zamanındaydı. Dolabıma geldim böyle göz kararı, neyi beğenmiyorsam ya da neyi giymiyorsam, beğenmiyorsam demek istemiyorum. Hani ben hepsi beğeniyorum ki dolabımda. Ama giymediklerimden aldım. Ondan sonra böyle bir, e, üç kazak, bir iki tane pantolondu galiba. Koydum bir poşete, verdim. Çok mutlu oldular. Şimdi buranın hikayesini anlatacağım. Eşim tabii ki bir, e, eşim hafta sonu makine boşalttı. Makine boşaltma sonrası bu hale geldi. Her şey her yerdeydi. Bana da düzenlemek düşüyor şu anda. Bunu yapmayı çok istiyordum. Ve tabii ki eşime hiç bir kere bile bunları niye yanlış yerine koydun demedim. Ee, şimdilik demiyorum. Önemli olan onun o düzeni, e, o hani sorumluluğu üzerine almasını sağlamak ve onu motive <laughs> etmek. Ee, yani yapması önemli. Ee, onu düşünüp onu yapması şu an her şeyden önemli ve hiç farkında olmasa bile benim yükümü alıyor. O geleceği zaman hafta sonu böyle bir makineyi ben boşaltmayacağım özgürlüğünü hissetmek bile bana sanırım çok iyi geliyor. Ya da kahvaltıdan sonra masayı topluyor, e, makineye bulaşıkları koyuyor. Ben söylemeden yapıyor. Bu çok daha da güzel. Oluyormuş arkadaşlar. Yani benim eşim hayatta en yapmayacak dediğim insan. Sanıyorum uygun yöntemle, e, oldu diye düşünüyorum.
Daha tam istediğim yerde değil. Bu arada bugün evden çıkanlar bunlar. Bunların hepsi evi toparlarken ayıkladığım ve evde görmek istemediğim şeylerdi, buraya koydum. Çöpün kenarına koyacağım bunları. Ee, oradan da artık yine ihtiyacı olanlar alır. Ve mola zamanı, öğleden sonra kursa gittim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ya bizim yerimiz sabit.
Biz müdavimler.
Neyse, evde çalıştırırım ben. Hadi görüşürüz.
Sizin öğretmen e, şeyde yazıyor mu? Gruptan yazıyor mu ödevleri?
Bazen.
Bizimki yazmıyor artık. Not defteri aldık biz oraya yazdırıyor.
Öyle olmalı.
Ma, dört, marş. Anne sana bir
Sırada günün sürprizi geldi. Şimdi bu konuyu konuşmamız gerekiyor. Ben biliyorsunuz yirmi kiloyu verdim. Ama vermek istediğim son on kilo. Siz bana ne kadar da böyle iyisiniz deseniz, yakın çevrem de bu arada öyle söylüyor. Ama bu kişisel bir şey oldu sanırım. Ben, e, kendimi istediğim yerde görmüyorum. E, nasıl gözükmek istediğimden o kadar çok eminim ki ama ne yapıyorum, ne ediyorum yapamadım yani. yirmi kiloyu verdim, son on kiloda takıldım. Bu arada burada kızlara birazcık laf söylüyorum. Çünkü ben daha buraları yeni toparladım. Pompon yapacağız dediler. Tamam, müsaade ettim. üç saniye falan sürdü yani. Pomponu yaptılar, işleri bitti. Ortalıkta bana iş kaldı. Toplayamadılar da arkalarını. Çünkü toplasalar o pomponların ipleri daha da dağılacaktı. Neyse, siz yabancı değilsiniz. Em, o yüzden bir çözüm arıyordum. Artık bir spor salonuna gitmeye vaktim yok. Spor aleti eve bir şey alayım dedim. Yani çaresizce. Tam onu düşünürken kuzenime söyledim. Dedi ki sakın alma. Bende bir tane spor aleti var. Bunu da öbür kuzenim almış. Ee, o kuzenim de çok işe yaramış. Diğer kuzenime vermiş. O da, e, bir süre kullanmış. İşte onların bir ardiyesi var aşağıda. Orada duruyormuş, orada bekliyormuş. Alma, bunu kullan dedi. Ben de canıma minnet cennet dedim. Yani şunu istiyorum. Acaba kullanacak mıyım? Hani hep spor aletleri alınır da evin bir yerinde durur ya. O yüzden kendimi denemek istiyorum. Buna böyle vakit ayırabilecek miyim diye. E, prizsiz olması çok güzel. Kuzenim, yani ilk bunu alan kuzenim bununla bayağı kilo vermiş. Bayağı işine yaramış. Ben de seviyorum hani hareket etmeyi. Bakalım dedim. E, şimdi güzelce bir tozunu alıyoruz, temizliyoruz. Bununla neler olacak önümüzdeki günlerde size inşallah paylaşırım. Yumurta diyeti falan yapıyordum ya. Konuşuruz onları bir yumurta diyeti videosunda. Anlatırım size o sürecimi ve sonucumu.
Sırada ödev saati, ders saati. Çok konuştuysam bugün affınıza sığınıyorum. Söyleyin. Tutamadım kendimi. Biraz çenem açıldı galiba. Ee, artık çocukların ödevleri, dersleri, Lila'ya da bir şeyler buluyorum çalıştıracak. Ondan sonra köşeme çekilmek istiyorum.
Yazmış bana. Yorumu okuyunca şok oldum. Ama var ya yani
Scare you, Karen.
yani kaynar sular başımdan aşağı döküldü.
You're in no danger. We really do want to help. Remember April twenty sixteen?
Hemen.
The last time you got locked out? You put a spare key under the flower pot.
Şimdi dizi videosu yazdım defterime. Bu arada bu atkı böyle bir şey olacak. Çok beğendim ben bunu şu anda. Bayıldım şu boyundaki duruşuna. O yüzden örebildiğim kadar örüyorum. Az çok demiyorum. Kaç lira olursa karım bana iyi geliyor. Ee, yarım saat bile olsa. Şey, ne diyordum? Ee, dizi videosu. Ee, başladığım bu son dizi çok çok ilginç gidiyor. Çok şaşırdım. Uykum olmasaydı yani daha izleyecektim ama uykum geldi. Yapacak bir şey yoktu. Ee, böylelikle bir videonun benim için bir gününde sonu geldi. Sizleri çok seviyorum. Ee, sizlerle olmak çok güzel. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmezseniz de kanalıma çok büyük destek sağlamış olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yeni bir videoda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın, mutlu kalın güzel arkadaşlarım.